A K L açısına alfa diyecek olursam bunun tersi de aynı şekilde alfa olacaktır. Ve burada bütün dörtgenler kare olduğu için burada paralellikten şurada C A B açımızda alfa bulunacaktır. Ve bunlar birim kare, yani üç tane kare olduğu için burası üç birim, bir, iki, üç, dört, burası ise beş birim olacaktır. Dolayısıyla benden istediği tanjant A K L, yani bu da tanjant alfa eşittir. Neydi tanjant? Karşı bölü komşu, yani üç bölü beştir. Cevabımız C seçeneğidir. X sıfır ile pi bölü iki aralığında olduğundan dolayı ben bir dik üçgen çizdiğim zaman şöyle. Burası doksan derece. X tanjant x iki kök ikiymiş. Bakın karşı bölü komşuydu. Burası iki kök iki, burası bir. O zaman hipotenüs e, üç olacaktır karelerini topladığımızda. Benden kosinüs x istiyor. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs, yani bir bölü üç olur. Cevabımız A seçeneğidir. A B C D kare dört A E üç D E'ymiş. Ben D E'ye dört birim dersem A E üç birim olacaktır. Bakın burası üç birim, D E ise dört birim. O zaman e, tamam yedi birim olduğu için C D uzunluğu yedi birim olacak. Karenin karşı kenarları birbirine paralel. O zaman alfa ise aynı şekilde burası da alfa olur. Benden tan alfa istiyor. Tan alfa karşı dik kenar yedi bölü komşu dik kenar dört. Yani yedi bölü dörttür. Cevabımız E seçeneğidir. Soruda bana tanjant x'i iki bölü üç verdiğinden ben dik üçgen çizecek olursam şöyle. Buraya x açısı dersem tanjant karşı bölü komşuydu. Yani burası iki, burası üç. O zaman Pisagor teoreminden hipotenüs de kök on üç olur. Öncelikle kosinüs x'i bulmak istersem kosinüs komşu bölü hipotenüstü. Yani üç bölü kök on üç olacak. Sinüs ise karşı bölü hipotenüstü. Bu da iki bölü kök on üç olacaktır. Daha sonra verilenleri benden istenen noktada yerine yazarsam bakın kosinüs x'in karesi eksi sinüs x çarpı kosinüs x isteniyor benden. Burada kosinüs x üç bölü kök on üç. Bunun karesini aldım. Eksi sinüs x iki bölü kök on üç çarpı kosinüs x tekrar üç bölü kök on üç oldu. üçün karesi dokuz, iki kere üç altı, dokuzdan altı çıktı üç. Paydalar kök on üçtü, çarpımları on üç gelir. Yani benden istenen cevap üç bölü on üçtür. Cevabımız C seçeneği. A B C üçgende A B uzunluğuyla A C uzunluğu eşitmiş ve bana kosinüs A B C'yi üç bölü beş vermiş. Ben şuradan dik indirirsem ikizkenar olduğu için tabanı iki eş parçaya bölecek ve aynı zamanda açıortay olacaktır. Şurada A B C açısına alfa dersem bakın burası alfa, burası beta olsun. Tekrar beta ve alfa geldi.
Kosinüs A B C üç bölü beş. Kosinüs komşu bölü hipotenüs olduğundan bakın B H üç, A B ise beş santimetre olur. üç, dört, beş üçgeninden A H dört olur. Eşitlikten H C üç olur. Tekrar A C uzunluğunda beş santimetre olacaktır. Tanjant A C B dediği aslında tanjant alfadır. E buradan bakacak olursak tanjant alfa karşı bölü komşudan dört bölü üç bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. Tanjant alfa üç bölü dört olarak verilmiş bana. E, dolayısıyla tanjant dediğim karşı bölü komşu olduğundan burası altı ise C B uzunluğum sekiz olacaktır. Çünkü altı bölü sekiz üç bölü dörde eşittir. Şöyle ifade edecek olursak merdivenin yerden yüksekliği altı metre olduğuna göre merdivenin yatay uzunluğunu istiyor. Yatay uzunluğa baktığımız zaman da sekiz metre olduğunu görebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Çemberin birim çember olduğundan dolayı çemberin yarıçapı yani O P bir birimdir. E, koordinat ekseni dik olduğundan dolayı bakın alfa şuraya beta desem alfa artı beta'nın doksan olduğu bellidir. O zaman bura beta oldu. E, tekrar burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Ve A sıfır beş dört noktası olduğu için burası beş bölü dört birim olacaktır. Benden kosinüs alfa istiyor. Kosinüs alfa e, komşu bölü hipotenüstü. Hipo, komşuyu bulmak için de şuraya x dersem x kare artı birin karesi eşittir beş bölü dördün karesidir. Buradan x kare eşittir yirmi beş bölü on altı yani dokuz bölü on altı olacaktır ki her iki tarafı kök içerisine alırsam x eşittir üç bölü dört bulunur. Burayı da üç bölü dört buldum. Benden kos alfa istiyor. Kos alfa komşu dik kenar yani üç bölü dört bölü hipotenüs yani beş bölü dörttür. Dörtler sadeleşirse cevabım üç bölü beş bulunur. Cevap A seçeneğidir. Kareler birim kare olduğundan dolayı hepsi birbirine paraleldir kenar olarak. Dolayısıyla alfa ise açıyı taşıdığımda burası da alfa. Şuraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı birim burası. dört birim ise burasıdır. Benden kotanjant alfa istiyor. Kotanjant alfa komşu bölü karşı yani dört bölü altı ki bu da iki bölü üç bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. A B C üçgeninde C açısını alfa verdiğinden dolayı ben A noktasından bir dik indirirsem ve B C'yi kestiği noktayı H dersem kosinüs alfayı bana dört bölü beş vermiş. Bakın kosinüs alfa eşittir şu H C kısmına y dersem Y bölü yirmidir. Bu da zaten dört bölü beşe eşitmiş. Buradan beşe böldüm bir, beşe böldüm dört, Y eşittir on altı santimetre bulunur. Yani şurada H C on altı olur. üç, dört, beş üçgeninden dördün dört katı beşin dört katı olduğu için burası da üçün dört katından A H on iki santimetre gelir. E beş, on iki üçgeninden de B H uzunluğun beş santimetre olacaktır. Dolayısıyla X B H'tan beş, H C'den on altı olmak üzere toplam yirmi bir santimetreye eşittir. Cevabımız B seçeneğidir. A B C üçgeninde ben A B X desem A D de X olacaktır eşitlikten dolayı. Ve sekiz olduğu için bakın altı, sekiz, on üçgeni X yerine altı verdiğimde sağlıyor. Dolayısıyla X eşittir altı diyebilirim. Yine ben D noktasından bir dik indirirsem şuraya D, E diyelim. D E ile A B paralel olduğundan temel benzerlikten bahsedebiliriz. Burada X eşittir altı idi. Temel benzerliğe göre şöyle dördün gördüğüne dört K desem altının gördüğü altı K olacaktır. E, B C'nin tamamı on K. O da neye eşit? sekize. Buradan K ne oldu? sekiz bölü on yani dört bölü beş bulundu. E, bizim altı K'lık kısmımız yani B E dediğim şu mesafe ise altı kere dört yirmi dört bölü beş geldi. D E'yi bulmak için ise temel benzerlik uygularım. Bunu nasıl? Bakın dördün tamamına yani ona oranı D E'nin altı oranıdır. Buradan yirmi dört bölü ondan D E dediğimiz on iki bölü beş gelir. Şöyle şurası da on iki bölü beş oldu. Benden tan alfa istiyor. Tan alfa karşı yani on iki bölü beş bölü komşu, o da yirmi dört bölü beşti. beşler gitti, on iki bölü yirmi dört, tanjant alfa bir bölü iki bulunur. Cevabımız E seçeneğidir. Benden tanjant alfa artı beta istiyor. Tanjant alfayı bulmak gerekirse tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Karşı bir, komşu dört birim olduğundan tanjant alfa dediğimiz bir bölü dörttür. Tanjant beta'ya bakacak olursak tanjant beta'yı bulmak için beta açısını taşımamız gerekiyor. E burada şurada paralellik olduğundan dolayı ben buraya da beta diyebilirim. Ve karşı üç birim, komşu ise bir birim. Dolayısıyla tanjant beta üç bölü birden üç oldu. Bu ikisinin toplamını almak gerekirse tan alfa artı tan beta dört kere üç on iki artı bir on üç bölü dört olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.
A B C eşkenar üçgen olduğundan dolayı bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bana A D iki D C vermiş. Ben D C iki birim dersem A D dört birim. Şöyle şurası dört, burası iki oldu. Yani tamamı altı birim olacaktır. Eşkenar üçgen olduğu için burası altmış derece. E ben D noktasından bir dik indirirsem burada otuz altmış doksan üçgen elde ederim. doksanın karşısı iki, otuzun karşısı bir oldu. altmışın karşısı ise kök üç geldi. Bakın altının biri burada. Burası ise beş kaldı. Benden tanjant x istiyor. Tanjant x de karşı dik kenar yani kök üç bölü komşudur. O da kök üç bölü beş olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.